Yıldız oyuncusu Cengiz Under'in Parma'ya attığı golün ardından sosyal medyada da bir taraftar o golü ben de atarım yorumunda bulunmuştu. İlginç bir girişimde bulunan başkent ekibi genç taraftara bu fırsatı verdi.
Ciao. Ciao Marco, come stai? Benissimo. Sei carico? Carichissimo.
Evinden alınan taraftar stadyuma getirildi.
Scendo, eh? Vai.
Tribünde yerini alan Marco'ya Cengiz'in Parma'ya attığı gol izletildi ve gerçekten bu golü atabilecek misin?
Marco ha scritto su Facebook, lo facevo pure io. Facci vedere se questo gol lo sai fare davvero. Vai a cambiarti, ti aspettiamo.
Hepimize göster anonsu yapıldı.
Pronti? tre, due, uno, vai.
Marco'nun ilk hakkında ayağa kaydı ve topa vuramadı.
Aia, la riproviamo, dai. tre, due, uno, vai. Meno male che lo facevi pure tu, eh. È l'ultimo tentativo, eh.
Ok.
Non lo scriverai mai più?
No, penso proprio. <laughs>
Va bene, grazie Marco, in bocca al lupo e sempre Forza Roma.
Stadyumdaki etkinliğin ardından Marco, Cengiz Ünder'le tanıştı.